Evet arkadaşlar, bugün size bir tavsiyede bulunacağım. Bal sevmeyen ama e, tatlı seven çocuklarınız varsa size bir önerim var. Salatalığı alacaksınız, içini birazcık zor olsa da içini oyacaksınız. İçindeki şeyi çıkartıp bir kaba doldurup içine birazcık bal dökeceksiniz. Tadına bakacaksınız. Muhteşem bir tat olacak. Çocuklarınıza da tattırıp bu e, tatlıyı deneyerek e, çocuklarınıza bal yedirmiş olabilirsiniz ve e, çocuklarınız daha sağlıklı olur. Bu, bu videoları daha farklı şeyler gördüğümde devam ettireceğim sizin için. E, ve bu videolarda kanalıma like etmeyi, beğenme, beğenmeyi ve abone tuşuna tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.